Büyük harflerle yaz hepsini.
Karataylı Ortaokul ve lise öğrencileri için ayrı ayrı olarak yapılan Karatay Kent Konseyi Gençlik Meclisi Yaz Okulu eğitimleri devam ediyor. Eğitime katılan 750 öğrenci yaklaşık bir ay boyunca Kur'an-ı Kerim eğitiminden yüzmeye, paintball'dan şehir içi ve şehir dışı gezilerine, doğa kamplarından kişisel gelişime kadar daha birçok etkinliğe katılıyor.
Arkadaşlar, oturun arkadaşlar. Hocam kolay gelsin.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da projenin uygulandığı okulları ziyaret ederek yaz okulu eğitimlerine devam eden öğrencilerle bir araya geldi.
Hem boş vakit geçirmiyorsunuz, hem de eğleniyorsunuz, hem de piknik yaparak öğreniyorsunuz.
Öğrencileri tebrik eden Hasan Kılca, Karatay Belediyesi olarak gelecek nesillerin daha iyi yetişmesi için çalıştıklarını söyledi.
Kent Konseyimiz ve Gençlik Meclisimizle birlikte yaz okulları düzenliyoruz. Ortaokul ve lise düzeyindeki öğrencilerimize, çocuklarımıza, okullarımıza eğitimler veriyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de burada desteğini alıyoruz. Ben hem Kent Konseyimize hem Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Öğrenci velilerimize teşekkür ediyorum. Burada çocuklarımız hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar, dersleri görüyorlar. Ben tüm çocuklarımıza başarılar diliyorum. Tabii burada en büyük fedakarlığı da aileler gösteriyor. Bizler de onlara destek vermeye, bu imkanı sağlamaya devam edeceğiz inşallah. Çünkü çocuklarımız, gençlerimiz bizim geleceğimiz.